Merhabalar arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, özellikle Aslan aksında gerçekleşecek dolunayın etkilerine girdik. İlk saatler biraz böyle stressiz geçse de daha sonra Malatya'da ve birçok ilde hissedilen sert bir deprem meydana geldi. Yaklaşık 5.5'lik bir depremdi. Daha sonra 5.2 olarak güncellendi ama ki hisseden kişilere öncelikle geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve öngörülerime başlıyorum. Nokta atışı yaptık. Beklediğim yerlerden geldi. Dediğim gibi yıkıcı bir şey gelmedi. Sizlere korku pompalayan insanları inat. Boyutlar yükselir ama Maraş'taki deprem gibi çok büyük bir deprem olmaz demiştik arkadaşlar. Dediğimiz gibi de oldu çok şükür. Şimdi 26 ve 27'si de sıkıntılı. Bunu başından beri söylüyorum. 25, 26, 27 3 gün dikkat diye. Özellikle kartografik harita ve jeodezik haritaya baktığımız zaman gerilimli bölgeler var. Bunlar arkadaşlar nereler? Mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sınır hattında Şırnak, Hakkari, Muş, Van ve Van'ın yukarısına doğru devam ediyor arkadaşlar. Burada hangi iller var? Ardahan, Kars, Ağrı, Gürcistan hattına yakın İran, Irak sınırlarına Türkiye'nin komşusu olan iller. Bunları saydım size. Şırnak, Hakkari, Van, Muş, Ağrı, Kars, Ardahan, Ardahan'dan Gürcistan, Ermenistan sınırında da gelebilir. Bakın bu illeri size sayıyorum ama dediğim gibi çok büyük bir şey değil. Yine biraz sismik aktivitelerde artış deneyimleyerek gelir. Özellikle yarın için sınır hattında sismik aktivitelerin çoğaldığını görebiliriz. Bu zamana kadar hiç yanılmadım, öyle söyleyeyim. Marmara ile alakalı Marmara Denizi'nden gelen depremlere karşı biraz daha ben 25'i için Marmara için çok sıcak bakmıyordum orada sismik aktivitelerin olmasıyla alakalı. Ama Marmara'da özellikle söyleyeceğim yerlere dikkat, Ege'ye doğru iniyor. Çanakkale, Tekirdağ, bakın Marmara'nın sol tarafı.
Buralara doğru iz düşümü devam etti. Düzce ve Bolu üzerindeydi. Yavaş yavaş gezegenler yer değiştirdiği için bu açılar da yer değiştiriyor arkadaşlar. Çanakkale, Tekirdağ, Edirne, Kırklareli, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın aşağıya doğru iniyor. Bakın iki sınır hattı hareketlenebilir. Bunun dışında da yine deprem bölgesinde de paralel bir çizgi var. Burada hangi iller var? Yine arkadaşlar Malatya'da beşlik deprem şu an için özellikle 2 gün daha dikkat edelim ama sonrasında hani boyutlar küçüle küçüle de gidebilir Malatya'da, böyle bir olasılık da var. Çünkü 5.5'lik deprem geldi. Ardından işte soruyor insanlar. Hocam yine büyük bir şey gelir mi Malatya üzerinde? Malatya'da bir enerji var. Uzun vadede Marmara depreminden önce bana belki kızacaksınız ama ben Malatya'da bir sismik aktivite bekliyorum. Açık konuşacağım bu akşam. Uzun vadede, kısa vadede öngörülerimi paylaşıyorum. Ama uzun vadede Malatya'da maalesef bir enerji var. Üzgünüm. Bu kadar hareketlilik olmasının ardından büyük bir deprem gelebilir. Şu an için demiyorum, mevcut durum için demiyorum. Ama 6 Şubat depremini de bildim arkadaşlar. Oradaki etkiler devam edebilir. Yani şu anlamda izah edemedim size tam olarak. 6 Şubat'taki gergin bir açı, gergin bir koşul oluşursa Malatya'da büyük bir deprem meydana gelebilir. Maraş'taki bütün enerji Malatya hattına doğru ilerledi. O yüzden bu kadar sallanıyor Malatya arkadaşlar. Bunun mantıklı açıklaması bu şekilde. Yine Adana zaten Maraş'ın alt kısmı ve sağ tarafı. Buralarda sıkıntılar olabilir. Yarın için yine sınır hattı dedik. İlleri saydık ve bunun dışında arkadaşlar bakın mesela Ankara'da küçük depremler gelebilir. Ankara üzerinde de bir iz düşümü var. Kayseri yakın olduğu için etkilenebilir. Kayseri arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, Jüpiter burada bazı boyutları yükseltme etkisine sahip olduğu için 2 gün daha dikkat ediyoruz. 2 gün sonra rahatız. Yurt dışları için hemen ileteceğim arkadaşlar. Yurt dışları için Tokyo'nun üst tarafında yine bir iz düşümümüz var. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Uranüs çizgimiz var. Yine Rusya'da deprem olabilir arkadaşlar. Rusya Federasyonu burada deprem aktiviteleri meydana gelebilir. Bunun dışında arkadaşlar özellikle Rio de Janeiro ve Endonezya. Buralarda büyük depremler gelebilir. Bilginiz olsun. Evet. Ve Amerika üzerinde bir iz düşümümüz vardı. Gerçekten çok yoğun bir dolu yaşandı Amerika'da, Kanada tarafında bir iz düşümümüz vardı. Hava elementi ile ilgili yine nokta atışı yaptık. Bak yurt dışında da. Hakikaten. Buralarda eğer eşiniz, dostunuz ya da Türk vatandaşları var ise özellikle dikkat etmeli. Tsunami olabilir. Tsunami olabilir. Böyle büyük bir deprem gelip Japonya'da, Tokyo'da böyle bir Pasifik üzerinde bir olasılık var. Şu anda Hong Kong'un alt tarafı Şangay, Şanghay'nin alt tarafında bir iz düşümü var. Ve hemen göstereceğim size. Evet, burasını, yurt dışını gösteriyorum. Bakın bu hat üzerinde yine ilerleyen günlerde özellikle şu nokta ve şu çizdiğim alan, bakın mesela burada büyüteç etkisi vardır. Papua Yeni Gine diyor arkadaşlar buraya, gördüğünüz gibi. Ne olur? Burada sismik aktiviteler gelebilir. 7'lik, 8'lik. Şimdi son olarak da bir yer daha söyleyeceğim. Yurt dışlarıyla alakalı. Afrika arkadaşlar. Mogadishu diye bir yer. Burada da sismik aktiviteler olur. Hepinizi seviyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi durdurabiliriz.